Dağınıklığın derli toplu tarifi. Önce kelime vardı. Sonrası hiç olmadı belki de. Aslına bakarsan bunun şiirleştirilebilecek bir tarafı da yok. Ve belki zamansız, hatta gereksiz bir girişim bile olabilir. Ey dünya, sana sesleniyorum. Başkaca muhatabım yok. Ve belki de sen de yoksun. Sürekli aynı iz üzere dairesel bir döngü bu. Aynı yerden tekrar tekrar geçen maket tren. Yükü yokluk. Bir iz üzere gidiyorum bu aşikar. O izi ben mi yaptım? Yoksa o iz zaten ben miydim?